Arkadaşlar merhaba. Bu videoda sizlerle yeni ekosistemin canlı bileşenlerini konuşacağız. Bir önceki videoda yine ekosistemin canlı bileşenlerinden üretici canlıları konuşmuştuk. Üretici canlıları da kendi içerisinde kemosentetik ve fotosentetik üreticiler olmak üzere iki bölümde incelemiştik. Orada kavramlarımızı ayrıntılandırdık. Bu videoda ise yine heterotrof beslenme, yani ekosistemin canlı bileşenlerinden heterotrof beslenmenin bir türü olan holozoik beslenen canlılardan bahsedeceğim sizlere. Heterotrof beslenmenin diğer türleri olan saprofitlik ve parazitliği ise tabii ki başka videolarda yine ayrıntılandırmaya devam edeceğiz. Şimdi holozoik beslenmeye gelmeden önce hemen heterotrof beslenme ile ilgili ne olduğu ile ilgili bildiğimiz konuları hızlı bir şekilde gözden geçirelim. Bir kere bunlar tüketici canlılardır. Tabii ki buradaki bahsettiğimiz tüketicilik e, sosyolojik bir tüketicilik değil tabii ki. Yani ekolojik anlamda tüketicilik. Yani kendi besinlerini kendisi yapamayanlar. Bir başka deyişle inorganik çevrimi sağlayamayanlar, inorganik maddelerden işte ihtiyaç duyduğu besini üretemiyorsa bir canlı, biz bunları tüketici canlı adını veriyoruz. E bu canlı kendi üret, kendi ihtiyaçlarını karşılayamadığı zaman ne yapacak doğal olarak? Dışarıdan bunları hazır olarak almak zorunda kalacak. Bu kategorinin ilki olan holozoik beslenen canlılara baktığımız zaman ise bunlar, bu holozoik beslenen canlılar besinlerini dışarıdan lokmalar halinde alırlar. Şimdi tabii ki lokmalar halinde alınacak, alınan besinlerin sindirim sistemi açısından değerlendirdiğimizde çok fazla bir anlamı yoktur. Neden? Çünkü alınan besinler hücre zarından geçemeyecek kadar büyüktür. Biz bir lokmayı ağzımıza alırız, onu ufaltırız, çiğneriz, ezeriz ve onu yutabilecek forma getirdiğimizde yutarız. Ve sindirim sisteminin diğer bir bölümü olan midemize göndeririz. Şimdi bu besin maddesinin bize faydalı olabilmesi için sindirim sisteminde hücre zarından geçebilecek düzeye indirgenmesi gerekiyor. Bu nedenle bütün holozoik canlıların ortak bir özelliği olarak çok iyi gelişmiş bir sindirim sistemleri vardır. Ve daha da önemli bir şey tabii ki her canlı kendi sindirim sisteminin özelliğine uygun besinler tüketir. Bu bir tercih değildir. Mesela et bir besin maddesidir. Eti besin maddesi olarak kullanacak olan canlılar bellidir. Mesela bunlardan bir tanesi köpeklerdir. Bizim çevremizde bulunan. Bir diğeri mesela yine kedilerdir. Peki bunu tavuklar yer mi? Tavuk da yer. Çünkü tavuk hem etçil hem otçul bir canlıdır. Ancak Kedi tavuklar kadar şanslı değildir mesela. Neden? Mesela tavuk yemini kedilere yediremezsiniz. Hasbelkader herhangi bir şekilde hatayla kediler tavuk yemini yemişse muhtemelen bağırsak problemi yaşayacaklardır. Çok büyük olasılıkla bağırsakları tıkanacaktır ve müdahale gerekecektir bu anlamda. Niye? Çünkü kedinin sindirim sistemi tavuk yemini sindirebilecek durumda değildir. Yani kedinin sindirim sisteminin taşımış olduğu özellikler tavuk yemini sindirebilecek düzeyde değildir. Sin tavuk yeminin içeriğini sindirebilecek şekilde organize olmamıştır. Bu nedenle bizim buradan yapacağımız bir çıkarım var. Her canlı kendi sindirim sistemine uygun olan besinleri tüketmelidir. Bu bir tercih değildir. Dolayısıyla bizim farklı kaynaklardan besinleri yiyor, yiyebiliyor oluşumuz sindirim sistemimizle ilgilidir. Tavuğun belli kaynaklardan besinleri tüketiyor oluşu yine aynı şekilde sindirim sistemiyle ilgilidir. Bu bağlamda konuyu ele aldığımızda hayvanların tükettikleri besin çeşitliliği olarak değerlendirdiğimizde holozoik beslenen canlıları biz etçil beslenenler, otçul beslenenler ve hem etçil hem otçul beslenenler diye kendi arasında üç kategoride değerlendireceğiz ki bunları da bir sonraki videolarda sizler için ayrıntılandıracağım. Şimdi oraya geçmeden önce bu holozoik beslenen canlıların diğer ortak özelliklerine dikkat ettiğimizde neler görüyoruz? Bu farklı besinleri tüketen canlılar arasındaki oluşan farklılıklar özellikle diş yapısında ve bağırsak uzunluğunda ortaya çıkıyor. Bunun dışında sindirim sisteminde bulunan ve sindirime yardımcı olan bezler arasında çok belirgin farklılıklar ortaya çıkmıyor. Mesela karaciğer. Karaciğer bütün omurgalı hayvanlarda vardır. Pankreas mesela. Pankreas bütün omurgalı hayvanlarda vardır. Farklılık nerede ortaya çıkıyor sadece? Diş yapısı ve bağırsak uzunluklarında ortaya çıkıyor. Yine holozoik beslenen canlıların çok önemli bir özelliği olarak tanımlanabilen diğer bir özelliği selülozu sindiremiyorlar. Peki selüloz nerede yer alıyor? Selüloz bitki hücrelerinin çeperlerinde yer alıyor. Otçul beslenen bir canlının mesela tükettiği bir besinden faydalanabilmesi için mutlaka bu hücre çeperini sindirmesi gerekiyor. Peki öyleyse otçul beslenen bir canlı, madem ki selülozu sindirecek enzimleri yok, bu tükettiği lifli yiyeceklerden nasıl faydalanıyor? Bu sorunun yanıtını herbivorlar yani otçul beslenen canlıları anlatırken sizlerle paylaşacağım.
Şimdi burada bir görselim var. Bu görselde bu söylemiş olduklarımı birazcık daha pekiştirmek istiyorum. Mesela karnivor bir canlının ağız yapısındaki dişler, herbivor bir canlının ağız yapısı ve dişler, omnivor bir canlının ağız yapısı ve dişler nasıldır? Aradaki benzerlik ve farklılıklar nelerdir? Bunu anlamaya çalışalım. Önce karnivor canlılar için dikkatimizi çeken önemli bir özellik çenenin hareketidir. Karnivor canlılardaki çene yapısı sadece aşağı ve yukarı doğru hareket eder. Bizde olduğu gibi çene sağa sola hareket etmez. Bu bir. İkincisi, bütün omurgalılarda zaten hareketli olan çenenin biz alt çene olduğunu biliyoruz. Diğer önemli bir özellik, çene yapısı, çenelerde bulunan dişlere baktığımızda hem üst çenede hem alt çenedeki dişler genelde kesmek, koparmak ve parçalamaya yöneliktir. Dikkat edecek olursanız karnivor canlılar ağız yapısında ezme ve öğütmeye yönelik diş yoktur. Bu tür bir diş yapısına sahip değillerdir. Bu karnivor canlıların beslenme şekillerini tabii ki doğrudan etkiliyor. Ne demek bu? Karnivor etçil bir canlı herhangi bir besini ısırdığında buradan bir parça ne kadar koparırsa koparsa bu parçayı koparır ve ağız içerisine almışsa ağız içinde bekletmeden doğrudan yutarak bunu midesine gönderir. Ve dolayısıyla sindirim midede başlar. Çünkü karnivor canlıların çene yapıları ağız içerisine alınan besin maddelerini bizde olduğu gibi öğütmeye müsait değildir. Bir başka deyişle diş yapıları ağız içerisine alınacak olan bu besin maddelerinin daha küçülterek, öğütülerek daha da sindirimi kolaylaştıracak bir hale getirilmeye uygun değildir. Peki herbivor canlılara geldiğimizde ne görüyoruz? Dikkat ederseniz karnivor canlılarının öndeki bulunan şu kesici dişler herbivorlarda var. Ancak herbivor diş canlılarda parçalayıcı diye tanımlamış olduğumuz dişler alt ve üst çenede yok. Aynı şekilde üst çeneye dikkat ederseniz üst çenede parçalama ve kesme ile ilgili dişler de yok. Bir yerde herbivor canlılarda ağırlıklı olan diş yapısı hangi tür diş yapılarıdır daha çok? Öğütmeye yarayan azı dişleridir. Şimdi herbivor bir canlı beslenirken ön dişleriyle otu koparır ve ağız boşluğuna aldığında ağzında bulunan öğütücü dişlerle bir parça onu öğütür ve yutar. Tabii ki herbivor beslenmede yine herbivor başlığı altında incelerken sizlerle geviş getirme diye bir kavramdan bahsedeceğim. Ancak bütün otçul canlılar geviş getirmez.
Geviş getirmeyen bu canlılarda özellikle besinlerin yutulmadan önce ağızdaki alt ve üst çenede bulunan öğütücü dişler tarafından belli oranlarda ezilmesi gerekiyor. Onların ezilmesi, öğütülmesi tabii ki mide içerisinde sindirimini kolaylaştıracaktır. Şimdi öyleyse buradan dikkat edersek karnivor canlılarla herbivor canlıların ortak olarak paylaştıkları dişler ön kesici dişlerdir ve herbivorların üst çenelerinde ise diş bulunmaz. Gelelim omnivorlara. Yani hem etçil hem otçul beslenen canlılar. Şimdi buradan bizim bakalım tezimiz geçerli olacak mı? Neydi bizim tezimiz? Her canlı kendi sindirim sistemine uygun olan besinleri tüketmek zorundadır. Söylemek istediğimiz bu. Mesela e, karnivor canlılarda bir eti parçalayacak düzeyde oldukça güçlü parçalayıcı köpek dişleri vardır. Yine herbivor canlılarda ön kesici dişler emin olun bir jilet gibidir. Herhangi bir şekilde diyelim ki hayvanın ağzına bir elimizin konduğunu düşünün. Eğer hayvan ağzını şiddetli bir şekilde kapatırsa tabii ki parmakları koparacağından emin olabilirsiniz. Şimdi gelelim insana. Şimdi insanın dişlerine baktığımızda alt ve üst çenede tamamıyla dişlerle dolu olduğunu görüyoruz. Şimdi insanda bulunan dişlerde hepsinde bakın önde kesici dişler hem etçillerde var hem otçul beslenen canlılarda görüyoruz. Hemen şurada bir başka şey göstereceğim bakın. Şurada sarı renkli, altın renkli dişlerimiz var. Bu altın renkli dişlerimizi aldığımız yer neresidir bizim çok büyük bir olasılıkla? Etçil canlılardır. Hem üst çenede var hem alt çenede. Biz bunlara köpek dişleri diyoruz. Öndeki dişler kesici dişler. Hemen kesici dişlerden sonra gelen uçları sivri olan bu dişlere de biz köpek dişleri adını veriyoruz. Bu köpek dişleri bize etçil canlılardan gelen yapılardır. Hemen hemen köpek dişlerinin arkasında kalan kısımlara bakıyoruz. Küçük azılarımız var. Hemen büyük azılarımızda bunları görmemiz mümkün. Küçük azı, özellikle büyük azılarımız tabii ki ağız içerisinde almış olduğumuz lokmaların öğütülerek daha yutulabilecek forma getirilmesinde sağlayan önemli olan önemli yapılardan birisidir. Şimdi dolayısıyla bir insanın ağız içinde olan dişleri gördüğümüzde bir bölümü kimden almışlardır? Etçillerden. Bir bölümünü kimden almışlardır? Otçullardan. Peki insan nasıl besleniyor? Hem etçil hem otçul besleniyor. Neden? Çünkü sindirim sistemi buna uygundur.
Sindirim sistemi hem bitkisel kökenli hem hayvansal kökenli besinleri sindirilebilecek bir şekilde özelleşmiştir. Karnivorlar sadece hayvansal kökenli besinlerle beslenecek şekilde özelleşmiştir. Herbivorlar sadece bitkisel kökenli besinlerle beslenebilecek şekilde bir sindirim sistemlerine sahiptir. Peki sevgili arkadaşlar, bir sonraki videoda yine bu konunun devamı olan diğer kavramları incelemek üzere tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi günler dilerim.